Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Zeynep Yıldıray Demir. Şimdi videolarımıza göz atalım.
Sonra ayrı bir açılıyor. Ken biz müzik istiyoruz.
Tabii ki de.
Devamını yaparsın ya Rabbim görsün.
Abone olmayı unutmayın.
Nenen de nerede? Oy oy oy. Yerini öp.
Şimdi bebeğimize koyuyoruz.
Şimdi havuza doğru.
Diğer videolarımı görmek istiyorsanız şuraya tıklayın. Görüşmek üzere.